Evet değerli dostlar, bu videomda sizlere Evlilikte Biz Olmak Muhteşemliktir isimli kitabımdan seçtiğim bir hikayeyi paylaşacağım. Tabii ben biraz özet geçeceğim değerli dostlar. Kitabımda e, pek çok hikaye var. Gerçek hayattan alınmış hikayeler. Tabii ki kitabımı da yer verirken isimleri değiştirdim ve söz konusu kişilerden de izin aldım. Evet değerli dostlar, bugün Semih ve Hilal'in hikayesini anlatacağım sizlere. Değerli dostlar, Semih ve Hilal aynı yörenin çocukları. Semih'in annesi e, Zübeyde Hanım ve babası Hasan Efendi e, tek çocukları olmuş. Semih tek çocukları. Çok istedikleri halde bir daha evlatları olmamış. Semih'i büyük bir dikkatle yetiştirmeye çalışmışlar. Emek vermişler. Okusun, e, farklı güzel beceriler elde etsin diye uğraşmışlar. Ve sonunda İktisat Fakültesini bitirmiş Semih, askerlik dönüşünde de büyük bir şirkette muhasebeci olarak çalışmaya başlamış. Gelelim Hilal'e. Hilal de bir evin bir kızı. Annesi e, Ayşe Hanım ve babası Ali Efendi kızlarına çok önem vermişler. Ayşe Hanım üç kere daha e, doğum yaptıysa da evlatları daha yaşına gelmeden vefat etmiş, cennete uçurmuş onları. Hilal de onların göz bebeği olmuş. Gerekli eğitimini sağlamak için uğraşmışlar, çabalamışlar, gayret etmişler. Daha sonra e, Hilal liseyi bitirdikten sonra iki defa üniversite sınavlarına girmiş fakat istediği bölümü kazanamamış. Aile de kendi şehirlerinin dışında başka bir şehire okuması için biricik kızlarını göndermek istememişler. Hilal bunun üzerine Açık Öğretim Fakültesine başvurmuş ve orada öğretimine devam etmiş. Aynı zamanda e, çok kitap okuyan, kendini geliştirme gayreti olan e, genç bir hanımefendi olarak çalışmasına, hayatına devam etmiş. Günlerden bir gün Semih'in annesi Zübeyde Hanım, Hilal'i bir aile toplantısında, bir akraba toplantısında görmüş. Uzaktan da aynı zamanda Hilal ve Semih akrabalar.
Zübeyde Hanım çok beğenmiş Hilal'i ve eve gelmiş. Önce eşini açmış, kocasına anlatmış durumu. Daha sonra da Semih'le konuşmuşlar. E, büyük halalarını da yanlarına alarak Hilal'le Semih'in evlenme e, ihtimallerini uzun uzun konuşmuşlar ve temel konularda karara bağlamışlar. En sonunda şöyle bir karar çıkmış. Büyük hala gidecek, e, Hilal'in ailesine durumu çıtlatacak ve onların şöyle bir fikirlerini alacak. Daha sonra da e, Hilal'le Semih'i görüştürmeye karar verecekler. Büyük hala gitmiş, e, Hilal'in ay annesine durumu açmış. Doğru ya, ola, olur ya, belki Hilal'in başka bir istediği vardır, başka bir beklediği vardır. Bunlar bilinmeden yola çıkmamayı düşünmüşler. Daha sonra her şey çok güzel gelişmiş. Öncesinde e, Hilal'le Semih görüştürülmüş. İki genç birbirlerini çok sevmişler, çok beğenmişler e, ve yavaş yavaş adımlar atılmış. İşte kız istemeler, söz kesmeler, nişan derken arada pürüzler çıkmamış mı? Tabii ki çıkmış. Fakat iki aile tatlılıkla bunların üstesinden gelmiş ve çıkan problemleri kolaylıkla atlatmayı bilmişler. Hilal ve Semih, Semih'in annesinin ve babasının evine çok yakın ve onların hediye ettiği bir apartman dairesinde e, hayatlarını sürdürmeye başlamışlar evlendikten sonra. Son derece mutlu, huzurlu günleri, ayları geçmiş. Bu arada değerli dostlar, günler ayları, aylar yılları e, takip etmiş ve yaklaşık beş yıl e, içerisinde iki kızları dünyaya gelmiş. İki, birisi dört yaşında, birisi de henüz sekiz aylık. Ee, kızlarına Semih ve Hilal kendi annelerinin isimlerini vermişler. Zübeyde ve Ayşe. İşte kızların en büyüğü dört yaşında, küçük de sekiz aylıkken bir kış günü ailece bir e, aile gezmesine giderken kaza geçirmişler ve bu o, çok o, ağır kazanın arkasından ailece Semih de, Hilal de, iki kızları da e, uzun süre hastanede yatmışlar. Semih ve e, kızlar tedavi olmuşlar fakat Hilal'in omurilik zedelenmesi olduğundan dolayı e, tekerlekli sandalyeye mahkum olarak yaşamını sürdürmek durumunda kalmış. Evet, Hilal, o bir evin bir kızı, el bebek gül bebek büyütülmüş.
Bir dediği iki edilmemiş, güzel bir evlilik yapmış, iki tane nur topu gibi evladı, kızı doğmuş. Mutlu ve huzurlu ailesi varken, mutlu huzurlu bir şekilde yaşamını sürdürürken bu elim kaza sonucu ne yazık ki tekerlekli sandalyeye mahkum kalmış, bir dizi ameliyat geçirmiş, tedavileri hala da devam ediyormuş. Hilal zaman zaman isyan etmiş, günlerce ağlamış fakat e, değiştirebileceği bir şey yokmuş ne yazık ki. Bu arada kazanın hemen ardından Hilal'in anne ve babası zaten yaşlı insanlar oldukları için iyice çökmüşler ve Hilal'in annesi yürüme zorluğu çekmeye başlamış, çeşitli hastalıklardan dolayı birbirlerine destek olmaya gayret etmişler. E, Semih'in anne ve babası hemen olaya el koymuşlar, torunlarının başına geçmişler, aileye her türlü desteği yapmak için onlara kol kanat germişler. Bu arada değerli dostlar, Semih'in bir davranışı var ki gerçekten de herkes tarafından çok takdir edilmiş. Semih hiçbir şekilde hanımının öz bakımını kimseye bırakmamış. Ne bakıcıya, ne kendi anne babasına, ne Hilal'in anne ve babasına bırakmamış. Kendisi hanımının her türlü e, hizmetini kendi üstlenmiş. Hem çalışmış, hem evlatlarıyla birlikte e, vakit geçirmiş, evlatlarıyla ilgilenmiş, hem de hanımına çok büyük destek vermiş, moral olmuş. Bu durum e, Hilal'in hayata daha çok tutunmasına sebep olmuş. Evlatlarına da yaşama sevinci, evlatlarıyla birlikte e, hayata tutunma isteği, arzusu, sevinci artmış ve böylece öyle böyle derken aradan iki yıl geçmiş. Yine bu arada tedavileri devam eden Hilal bu arada tekerlekli sandalyede evinin içerisinde yemek yapabiliyor, kızlarının saçını tarayabiliyor, onların derslerine yardım edebiliyor ve o eski mutlu huzurlu hayatlarına dönecekleri ümidini, duasını hiçbir zaman unutmuyor ve vazgeçmiyor. Evet değerli dostlar, büyük kız ilkokula başlamış ve en büyük ideali, en büyük hedefi annesini iyileştirecek, ameliyatı yapabilmek için doktor olmak. Küçük kız da anaokuluna gidiyor. Ve bu arada değerli dostlar, iki aile büyükleri arasında çok büyük bir uyum ve ahenk sağlanmış ve hatta onlar da hem Hilal'le e, Semih'e ve ailelerine, çekirdek ailelerine destek olurken hem de birbirlerine destek olmuşlar.
Evet değerli dostlar, onlar biz olmayı başardılar. Şimdi biz olmanın muhteşemliğini yaşıyorlar. Evlilikte sen ve ben olmaya devam ederken biz olabilmek muhteşemliktir. Yüzünüzde, yüreğinizde ve yuvanızda güller açsın. Aile saadetiniz artarak devam etsin. Hoşça kalınız efendim.